Merhaba, ben Ataberk Soylu, Neoavex Stüdyosu'nun kurucusu. Bugün sizlere ekibimle beraber YouTube hizmeti için hazırladığımız videolardan bahsetmek istiyorum. Hadi gelin hep beraber izlemeye devam edelim. Sabah erken saatlerde arabaya atlıyoruz ve ekipçe yola çıkıyoruz. Modumuz ve enerjimiz her zamanki gibi yüksek. Ama durun arkadaşlar, önce videonun konusunu belirliyoruz. Sonra içerik yazıyoruz. Ama yazmayla bitmiyor tabii ki de. Yapacağımız kurgu ve konsepte biraz uygun olması gerekiyor. Bu yüzden içerik yazarı arkadaşımın biraz başının etini yiyorum. <laughs> Evet, uzun bir yoldan sonra ofise vardık. İlk iş olarak ekipmanlarımızı kontrol ediyoruz. Kamera, mikrofon, ışıklar. Her şey tamamsa sıradaki adıma geçiyoruz. Çekim ortamı, arka planı düzenliyor, ışık açısını belirliyor, çekimin en iyi nasıl görüneceğini ayarlıyoruz. Çünkü her detay bizim için çok önemli. Alanımız biraz dar olsa da kullanışlı. Kullandığımız ürünler Canon kamera, fifine mikrofon, arkada R G B ve L E D ışıklarımız, işimizi en iyi şekilde yapmamızı sağlayan aslında ekipmanlarımız. Tabii ki bunların yanı sıra en önemli unsurlardan birisi de ekip çalışması. Gençler. Evet, şimdi kadraj zamanı. Videoda konuşacak kişiye göre kamera açılarını ve kadrajını, ışık ve gölge ayarlarını ve son olarak da ses kontrollerini yapıyoruz ki ses her zaman çok önemlidir arkadaşlar.
Ses deneme bir iki üç.
Şimdi senaryonun son kontrollerini yapıyoruz. Senaryo uzmanımız konuşmacıya metni bir kez daha anlatıyor. Her şey tamamlandığında sahne artık konuşmacının.
Dijital pazarlama dünyası sürekli değişen bir okyanus gibi.
Action, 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 action. İstediğimiz görüntüleri yakalayabilmek için video çekimlerimiz biraz uzun sürebiliyor. Çekimi tamamlıyor ve artık rahatlama zamanı diyoruz. Dönüş vakti için hazırlanmaya başlıyoruz. Ama durun, hemen çıkmıyoruz tabii ki. Önce balkonda biraz dinlenip hava alıyoruz. Güzel bir manzara eşliğinde. Biraz dinlendikten sonra dönüş yolculuğuna başlıyoruz. Günün yorgunluğuyla akşam trafiğine girmeyi de ihmal etmiyoruz. Biraz yorgun olsak da çekimi bitirdiğimiz için mutluyuz. Gündüz video çekimleriyle uğraşırken akşamlarımız da kurgu ve montajla devam ediyor. İşte YouTube'a içerik üretirken perde arkamız bu şekilde. Sizce bitti mi? Tabii ki bitmedi. Asıl üretim şimdi başlıyor. Kurgu, montaj ve efektler derken ortaya izlemeye doyamayacağınız bir video çıkıyor. Mistik enerjileri birleştirmesi gibi bir olay.
Bir parçacık burada. Diğeri ise teorik olarak evrenin... Bu videoyu buraya kadar izlediysen eğer, sen, senden bahsediyorum. Bil ki senin için hazırlayacağımız videoyu da sonuna kadar izletiriz. Poligon İnteraktif'e sağladığımız hizmet hakkında ne düşünüyorsun? Nasıl geçiyor?
Güzel ve eğlenceli geçiyor.
Evet.
Ee, keyif alıyorum.
Hizmetimiz nasıl geçiyor? Ee, Alper abilere Poligon İnteraktif'e sağladığımız hizmet.
Poligon İnteraktif'e profesyonel şekilde YouTube çekimleri yapıyoruz şu anda.
Bu hizmet hakkında ne düşünüyorsun? Nasıl geçti?
Gayet güzeldi.
Her şey güzel gidiyor. Bomba gibi içeriklerle geliyoruz. Tamam.